on dokuzuncu ve yirminci yüzyılın antropologları dönemin vahşileri üzerine yaptığı araştırmalar sonucunda ilkel toplumlar arasında çok eşliliğin ağır bastığını ortaya koymuşlardı. Lewis Morgan, Bronislaw Malinowski gibi uzmanların iddiaları kısa sürede bilim ve felsefe dünyasında yankı yaptı. Akabinde uzmanlar monogami yani tek eşlilik ile poligami yani çok eşlilik konusu üzerine yoğunlaşıp insan biyolojisinin hangisine daha yatkın olduğu sorununu çözmeye çalıştılar. Modern biyoloji insanın maddi varlığının temelinde çok eşlilik olduğunu, kültür olgusunun onu tek eşliliğe yönlendirdiğini söyledi. Peki tek eşliliğin ya da sadakatin yalnızca kültürel bir fenomen olduğunu söylemek doğru mu? Sadakatin biyolojik yönlerini keşfedebilir miyiz? Yukarıda belirttiğimiz üzere insanlık tarihi poligamiden monogamiye doğru evrildi. Yani çok eşlilikten tek eşliliğe doğru bir geçiş süreci bu. Peki bunda genlerimizin rolü neydi? Bilindiği üzere vücudumuzda her bir fizyolojik işlevi kontrol eden birden fazla gen bulunmaktadır. Bu nedenle karmaşık davranışları düzenleyen genleri ortaya koymak oldukça zordur. Bu noktada sosyal çevrenin etkisi de büyüktür. Fakat tıpkı fiziksel süreçlerde olduğu gibi bazı davranışlarda da kontrolü sağlayan temel genler olması mümkündür. Emory Üniversitesi'nde görev yapan nörobilimciler Thomas Insel ile Larry Young, sıçan ve tarla fareleri çiftleri üzerine bir araştırma yaptı. Onların tarla farelerini seçmelerinin sebebi bu farelerin tek eşli olmalarıydı. Tarla fareleri çiftleştikten sonra partnerleriyle güçlü bir bağ kurar, erkek olan fare zamanının büyük bir kısmını dişi fareyle geçirirdi. Öte yandan erkek fare yavrularıyla dişi fare kadar zaman geçirir ve aileyi korurdu. Fakat erkek sıçanlar ise tarla farelerinin aksine çiftleşmesinin ardından dişiyi terk eder ve yavruların büyütülmesinde rol üstlenmezlerdi. Yani tarla farelerinin aksine erkek sıçanlar daha sadakatsiz bir eğilim sergilemekteydiler. Thomas Insel ile Raleigh Young bu iki fare türünün beyin kimyasını incelediler. Bilhassa çift olma, sevgiyle bağlanmaya sebep olan oksitosin ve vazopresin hormonlarının seviyelerini ölçtüler. Araştırmacılar iki fare türünün beyinlerinde etki eden bu iki hormonda farklılık tespit ettiler. Tarla farelerinin beyinlerinde bu hormon seviyeleri yüksek değildi. Fakat söz konusu hormonlarla ilişkili reseptörlerin tipi sıçanların beyinlerindeki reseptörlerden farklıydı. Bu noktada Thomas Insel ile Larry Young vazopresin hormonuna odaklandılar. Tarla farelerinde yoğun olan bu hormon genini sıçanlardan alınan birkaç embriyoya aktardılar ve bu embriyoları dişi sıçanların rahmine yerleştirdiler. Sonuç oldukça şaşırtıcıydı. Sadakatsizlikleriyle bilinen sıçanlardan doğan bu iki yeni canlı büyüdüklerinde şaşırtıcı bir şekilde sadık olmuşlardı. Bu durum sadakatin de bir tür hormonal, biyolojik kökenlerinin bulunduğunu göstermişti. Ayrıca vazopresin ve oksitosin hormonunun insan biyolojisinde bulunması bu hormonların sadakate dair davranışlarımızda etkili olduğunu göstermektedir. Fakat buradan her birimizin sadece söz konusu oksitosin ve vazopresin gibi hormonların etkisiyle sadık ya da sadakatsiz olduğu söylenemez. Beynimizdeki oksitosin ve vazopresin reseptörlerini kontrol eden genlere sahip olduğumuz doğrudur. Fakat davranışların evrimine birçok genin ve çevresel faktörün de etki ettiği bilinmektedir. Örneğin ilişkilerin gidişatı ya da bireylerin deneyimleri gibi faktörler de sadakate doğrudan etki etmektedir. Dolayısıyla sadakat ne yalnızca sosyal ne de yalnızca biyolojik bir gerçektir.